İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bugün Çorum'da esnaf ziyaretlerinde bulundu. Esnafın sıkıntılarını dinleyen Akşener, ziyaretler sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Hoş bulduk. Merhaba. İşler nasıl oğlum?
Şu alanı bir boşaltalım. Şu alanı bir boşaltalım.
Vermeyeyim de bitiriyor musunuz mesela günde bunları?
Bir boşaltalım. Şöyle alalım. Teşekkür ederiz.
Bir, yok ben ağzıma şey diyemem de şeye bakıyorum ben. Mesela oğlum kapat kapat. Yok o değil. Ne kadar kalmış? Mesela bundan günde bir tane mi satıyorsun? Bunun bir tanesi iki kere oluyor mu?
İki kere oluyor. Havanın durumuna bağlı.
Anladım. Hadi bakalım. Hayırlı bol kazanç. Hoş bulduk. İşler nasıl kızım?
Güzel gidiyor. Güzel, Allah'a şükür çok iyi.
Çok iyi. Ay iyi, gerisini sormuyorum o zaman. Pandemiden etkilendiniz mi? Onu öğrenmeye çalışıyoruz da.
Aynen etkilendim biraz.
Müşteri oranı düştü mü?
Düştü. Düştü tabii. Aynen düştü.
Ha, siz çalışıyorsunuz burada değil mi? Kaç kişi çalışıyor burada?
İki kişi çalışıyor.
Sahibi hanım mı erkek mi?
Erkek.
Çok selamlarımı söyleyin.
Karadeniz bölgesinde doğalgaz bulundu. Bununla ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz sizden?
Hayırlı olsun. Yani Türkiye'ye dair her faydalı iş, faydalı atılan adım, işte gaz bulundu, gazın Türkiye'ye getireceği fayda gibi her konuda elbette çok memnun oluruz. Ben bütün arkadaşlarımız, partiyi temsil eden bütün arkadaşlarımız bu konuyu kutladılar. Yani tersine bir cümle sarf edilmez burada. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Başka?
Başka efendim, bir ziyaretlerinizle ilgili izlenimleriniz nelerdir? Nelerle karşılaştınız? Bir de onlar da değerlendirme alsak.
Şimdi şöyle, ben bu salgından evvel esnafları, ilçe esnaflarını birebir gezmeye başladım. Yani salgın olmazdan evvel. Orada EYT'lilere yaptığımız gibi, yani Türkiye'nin bir nasıl diyelim, sektörler üzerinden veya gruplar üzerinden sorunlarını yerinde dinleyip grup konuşmalarımda arkadaş dile getirmek, arkadaşlarım onları soru önergeleri veya araştırma önergeleriyle kamuoyuna mal etmek. Bu arada da biz muhalefetiz, iktidar var, iktidarın da dikkatini çekip iktidar partisinin mümkünse buradaki eksikleri gidermesini sağlamak. Biz çok farklı bir muhalefet anlayışı içerisinde, yani izlediniz beni, ben propaganda yapmıyorum. O istemiyorum. Çünkü onlar seçim zamanı yapılacak iş. Sadece öneriniz, derdiniz, eksiğiniz nedir diyoruz. Şimdi çok olumlu ve fevkalade güzel bir çalışma bu. Bugün itibariyle zannediyorum 65-66 ilçeyi bitirmiş olacağım ben. Şimdi pandemi girince bir ara verdik. Pandemide bu sefer esnafımız neden etkilendi, müşteri azaldı mı onları da öğrenerek geziyoruz. Gördüğüm şey şu, elektrik fiyatlarından çok şikayet var.
Kiraların stopajlarından çok şikayet var. Aynı zamanda müşterinin alım gücünün düşmesinden şikayet var. Ve ne satılırsa satın, ister bunu satsın, ister senin gözlüğü satsın, ister çantayı satsın, ister bunu satsın. Bunun alış fiyatlarını bugün alıyorsunuz X liraya, bir dahaki satıyorsunuz Y liradan. Sonra bir daha aldığınızda bu pahalı geliyor. Yani ciro yüksek görünse bile kâr marjları sıfır, çok düşük diye şikayet ediyorlar. Maaş olarak çalıştıkları elemanların maaşlarına laf etmiyorlar ama sigorta 1160 lira sigorta parası ödüyorlar. Onunla ilgili hele şu süreçte biraz hükümetin el atması gerektiğini söylüyorlar. Tüketimin azaldığını, korkunun getirdiği bir sonuçla. Mesela biz bunları mal edeceğiz şimdi. Dikkat çekeceğiz bu konulara ve sonuç itibariyle çözümüne katkıda bulunacağız. Onun için çok mutluyum. Çok iyi bir iş yaptığımıza inanıyorum.
Sayın Başkanım. Bak bastonla 90 yaşındayım, 60 sene şoförlük ettim.
Vay.
Bir araba alamadım buradan Ceylan'ın araba kimseden.
Akülü araba istiyor.
Evet, Sayın Başkanım.
Tamam. Bakacağım. Şimdi başkan tanıyormuş. Ben birileriyle konuşacağım.
Evet, Sayın Başkanım benim babasından dolayı ahbabım.
Tamam. Tamam abi. Tamam abi.
Sayın Başkanım.
Sağ olasınız.
Hoş geldin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol Genel Başkanım.
Hoş bulduk güzelim. Sağ olasınız.
Sayın Genel Başkanım.
Buyur.
Sayın Genel Başkanım, emeklilikte yaşa takılanlar
Evet.
kendi imalatımız, avizemiz doğal, sizin gibi doğal.
Oo, çok teşekkür ederim.
Kendinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Biliyorum. Bu hafta bir tane video çekeceğim sizin için.
Ve gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar özellikle şundan dolayı size genel anlamda teşekkür ediyorum. O genel grup toplantısında tutup da bu millete söz hakkı vermeniz, mağdur olan insanlara karşı böyle bir seslerini duyacak bir imkan oluşturmanız ve bu noktada EYT'ye olan desteklerinizden dolayı da gerçekten sizlere çok teşekkür ederim efendim.
Evet. Sağ ol.
Sağ olun.
Yani gündemde tutmaya devam edeceğim.
İyi ki varsınız, iyi ki dik duruyorsunuz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.